Hoş geldiniz arkadaşlar. Atasa Danışmanlık'tan Ömer ben. Bu videomuzun konusu tam kapanma tedbirlerinin uygulandığı tarihlerde göç idaresinde randevusu olan yabancıların randevu tarihleri ertelenecek mi? Tam kapanma tedbirlerinin uygulandığı tarihlerde oturma izni süresi biten yabancılar ne yapmalı? Gelin hep beraber bakalım. Değerli izleyicilerimiz, hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz günlerde yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımızın bakanlığında toplanan Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısında alınan kararlar doğrultusunda kovid on dokuz salgınla mücadelede uygulanmakta olan kısmi kapanma tedbirlerine yeni önlemler eklenerek tam kapanma dönemine geçirildi. Tam kapanma dönemi yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe gününden itibaren on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi gününe kadar tam kapanma devam edecek. Dolayısıyla burada yabancıların merak konusu olan tam kapanmada göç idaresi müdürlükleri açık mı olacak diye merak edenlere kısaca cevap verelim. Evet, açık olacak. Peki şartları nelerdir? Tam kapanma tedbirlerinin uygulandığı tarihlerde göç idaresinde randevusu olan yabancılar randevu tarihleri ertelenecek mi? Göç idaresinde sunulan hizmetlerde tam kapanma tedbirlerinin uygulanacağı tarihlerde oturma izni başvurularına tam kapanma tedbirlerinin uygulandığı tarihlerde ikamet izni randevusu bulunan yabancılar randevu tarihini gösterir başvuru formu veya kayıt formu, İstanbul veya Ankara gibi büyük şehirlerde randevu tarihinin gösterir S M S veya mail bilgisi göstermeniz gereklidir. Öte yandan pasaport veya pasaport yerine geçen belgesinin, seyahat belgesini beraber yanında götürmesi halinde kısıtlamadan tabi tutulmaksızın Göç İdaresi Genel Müdürlüklerindeki olan randevularına katılabilecekler. Yani yirmi dokuz Nisan ve on yedi Mayıs tarihleri arasında randevusu olan yabancılar randevu günleri kısıtlamadan muaf tutulacaktır. Tam kapanma tedbirlerinin uygulandığı tarihler arasında oturma izni veya vize süresi biten yabancı kardeşlerimiz oturma izni başvurusunda bulunabilirler. Burada önemli bir konuyu sizlere hatırlatmış olalım. İkamet izni başvurularına ilişkin eksik evrak tanımlama ve adres güncelleme, tescil işlemleri devam etmeyecek olup öte yandan oturma izni dışında geçici koruma veri güncelleme, uluslararası koruma veri güncelleme, kayıt ve mülakat gibi işlemlerin tam kapanma tedbirleri boyunca devam etmeyecek olup e-randevu sistemi üzerinde yirmi dokuz Nisan'la on yedi Mayıs arasında yabancıların randevu hak kaybına mahal vermeyecek şekilde on yedi Mayıs iki bin yirmi bir sonrasında ertelenecektir. Randevusu ertelenen yabancılar e-randevu sistemi sistemindeki duyurular kısmında yapılacak bilgilendirmeyi takip ederek işlemleri belirtilen tarihte devam edebileceklerdir.
Değerli izleyicilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Varsa sorularınız bizi mesai saatleri içerisinde arayıp ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.